Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Sesim giderse direkt yazarsınız. Buradan görürüm. Şimdi Luna Stake başarısız mı oldu? Yakım için ne bekleniyor? Para gücümüz ne kadar? Shiba, CIK ve diğer coinlerde neler yapacağız? Bununla ilgili hızlı bir video olacak ve sonradan takip edenler için bir hafta, bir ay içinde takip edenler için genel olarak 3 ayı özetleyeceğiz. İlk önce Luna Stake başarısız mı oldu? Buradan gidelim. Luna Stake arkadaşlar aslında başarısız olmadı. Ancak şöyle bir sıkıntı oldu Luna Stake'te. Do Kwon desteklemedi. Şimdi diyeceksiniz ki niye desteklemedi veya desteklemediğini nereden biliyorsun? Do Kwon Stake ile alakalı niye paylaşım yapmıyor arkadaşlar? Bu saçma sapan Luna Classic hesapları, Luna hesapları paylaşım yapmak yerine gidip de Do Kwon resmi ağızdan işte yarın Luna Classic Stake başlıyor, İşte Binance'te şey şu zaman bu zaman Do Kwon bunu duyursaydı sizce fiyat 2x, 3x, 4x'e gitmez miydi? Giderdi değil mi arkadaşlar? Yorumlarınızı yazın. Buradan Do Kwon'un desteklemediğini kendiniz fark edebilirsiniz. Tabii bunu hiç kimse umursamıyor. Zaten bunu fark eden de yok piyasada. Do Kwon açıklama yapmıyor. Neden açıklama yapmıyor? Bunu umursayan yok. Aslında bu çok önemli. Çünkü neden? Şimdi yakım aktif olacak. Do Kwon'un açıklama yapması var. Bir de saçma sapan hesaplardan açıklama yapılması var. Yani kendiniz şöyle düşünün. Do Kwon hem stake'i hem yakımı açıklasa belki 10x, 20x'e gidecek. Şu an stake'e şey yapmadı, desteklemedi. %40, %50 arttı sadece. Tabii bu bir taktik de olabilir. Buna da bir şey demiyorum ama bunlar önemli şeyler arkadaşlar. Yakım için borsaların karar alması bekleniyor. Yaklaşık 20 tane borsa var arkadaşlar. Bu borsalar aynı anda yakım aktif etmezse, bir tane borsa aktif etmezse arkadaşlar ne olur biliyor musunuz? Herkes Luna'sını o borsaya taşır, oradan satım yapılır. O yüzden ses gitti mi? Ses iyi arkadaşlar. O yüzden bütün borsaların anlaşması bekleniyor. Bilginiz olsun. Bir başka konu, para gücümüz ne kadar? Şimdi bakın son 3 ayında özeti olacak aslında burada. Şimdi mesela bugün Hüseyin abiyle konuştuk, tamam mı? Hüseyin abi bir tane firmada çalışan bir yönetici. Oradan bir arkadaş Hüseyin abiye diyor ki ya diyor işte diyor Süleyman diye bir çocuk var diyor. Luna ile ilgili bir şeyler anlatıyor. İşte benim diyor 40.000 TL param var diyor. İşte benimle beraber işlem yapmış çocuk. 150 bin lira mı 160 bin lira mı ne yapmış? Biraz da para ekleyip araba almış. Tabii böyle bir sürü örnek var. Ev alanlar var vesaire. Hüseyin abi bunu anlattı. Tamam mı? İşte dedi sana bir hediye göndereyim vesaire. Ben dedim ki abi bana niye gönderiyorsun hani? Ya dedi sen düzgün bir insansın dedi. Hani seni dedi bir aydır dinliyorum dedi. Zaten bir aydır piyasa çok kötü. Bak doğru düzgün para kazanamamış. Cik almış bizle beraber. Şimdi böyle bir sürü insan var. Milyon yatıranlar var. Yani çok ciddi para yatıranlar var bizim aldığımız coinlere. Bunlar Stake ile arz artmaz dostum. Sadece şöyle bir sıkıntı olur. Bu validatörler elindeki coinleri işte yatırımcılara veriyorlar geçici olarak. Stake olayı doğru bir şey değil. Stake ne demek? Senin elindeki miktarın artması demek. Luna Classic miktarının artması demek. Biz azalsın diye yakım aktif ediyoruz. Anladınız mı? Kısa zamanda %50 bekliyorum Coşkun. Şimdi burada Hüseyin abi gibi bir sürü insan var. Ben bunu ara ara anlatıyorum. Bazı insanlar tabii bunu gerçekçi bulmuyor. Ama arkadaşlar yaşayanlar biliyor. Yani o kişiyle konuşmamı vesaire bunları yaşayanlar biliyor. Mesela örnek veriyorum 3 ay önceye gidelim. Ben video çekiyorum arkadaşlar. İşte CZ para basarak iflastan kurtulamazsınız dedi ama yarın 5x ya da 10x bekliyorum diyorum. 10x oluyor. Kayıtlar var. Gidin bakın 13-14 Mayıs'taki Luna Classic videolarına. Görün orada. Bakmayacaksınız tabii birçoğunuz. Var yani bunların kayıtları. Veya işte defalarca işte alım yapıyoruz. Ertesi gün 2x oluyor vesaire vesaire. Veya CIK videosu çekiyoruz. Alıyorum diyorum. 13 centten 17 sente çıkıyor 4 günde. Her gün alıyorum diye az az gösteriyorum videolarda. 6 tane video attım. 17'de tweet atıyorum. 28'e çıkıyor. Sonra 23'te tutuyoruz diyorum. Herkes 23'ten alım giriyor. 39'a çıkıyor vesaire. Neyse. Burada ben şunu yapıyorum. Topluluğa kriptonun bir manipülasyon olduğunu, bir haberle daha çok önemli olduğunu, yani çok iyi bir proje olabilir ama topluluğun önemli olduğunu, manipülasyonun çok piyasayı etkilediğini, bunu anlatmaya çalışıyorum. Mesela şu an benden başka herhalde piyasada çok sert bir şekilde yükseliş bekleyen fenomen yoktur. Ben bu arada fenomen falan değilim de. Yani hani topluluğa konuşuyorum diye söylüyorum. Neden? Çünkü adamlar işi bilmiyor, tamam mı? Mesela bazılarıyla konuşuyoruz. Şimdi bir tanesi diyor ki abi diyor işte benim diyor sesli sohbetlerime gelir misin diyor. Bir borsayla anlaştım diyor. 250 dolar para alacağım diyor. Ben de diyorum ki ya ben insanlara 30-40 milyar dağıttım ya. Yani videoları izlensinler diye hatırlayın. Milyonlarca Luna Classic dağıttım vesaire. Yakında zaten çok aşırı fazla miktarda tekrar dağıtmaya başlayacağız. Proje biraz belli olsun. Burada insanlara sadece şunu anlatmaya çalışıyorum. Diyorum ki bu kripto dünyasında yapılan bir şey. Yabancılar, zenginler veya Reddit gibi topluluklar bunu yapıyor, birlikte hareket edip para kazanıyor. Biz de kazanabiliriz. Ve diyorum ki biz de işlem yapıyorsun ya kardeşim. Paranı ikiye katladın, ana paranı çık. Dolayısıyla zarar etme ihtimali kalmasın. Bu kadar basit. Bunu anlayanlar zaten işlem yaptı. Parasını 5'e, 10'a, 20'ye, 50'ye katladılar. Bütün ses gene mi kötü? Ses kötü mü ya?
Şu an güzel.
Tamam. Bütün arkadaşlar yapmaya çalıştığım aslında topluluğun anlamasını sağlamak. Arkadaşlar olduğum yerden olabilir. Topluluğa bir şeyleri anlatmak. Birlikte olursanız bakın tahtayı da tutarız. Tahtayı da yükseltiriz. Çok güzel para da kazanırız. Neden? Çünkü geçen bir arkadaş yazdı. Cik'in dedi 17'den 28'e çıktığını dünyada kimse anlamadı. Neden çıktığını dedi. Evet anlamadı. Çünkü benim tweet attığımda Telegram grubunda biz tartışma yapıyorduk.
Tamam mı? Bir saniye başka bir yere geçeyim arkadaşlar. Tartışma yapıyorduk. Tartışma şuydu. Evren abi var sağ olsun. Dedi ki ya Süleyman hani 5x 10x yapamıyoruz vesaire. Ben de dedim ki ya Evren abi 17.700'lere düştü Bitcoin. Hani çok sert bir düşüş oldu. Ona rağmen biz 3 gündür bak cidden 40% kar ettik. 13'ten 17'ye geldi CIK. CIK niye almıyorsun dedim. Ben de dedi ki videoları izlemiyorum falan. Sonra ben kızdım, tweet attım. Telegram'a yazdım işte CIK'te fena şeyler yapacağız diye. Sonra CIK direkt 17'den 28'e çıktı. Bu arada 17 o günün zirvesiydi arkadaşlar. Tamam mı? Şu an sesim çok iyi olması lazım. Tabii bundan sonra Evren abi anladı zaten. Hani bizim neler yaptığımızı, neler yapmaya çalıştığımızı. Ondan sonra dedi ki Süleyman gerçekten sen haklıymışsın dedi. Ve daha sonra biz de beraber şu an hatta kurucu ekipte şey yapmaya başladı. Burada insanların bir konuya dikkat etmesi lazım. O konuda şu. Şu an ses çok iyi değil mi? Heh, bak bu CIK olayı da fotoğrafları attım. Tarihlere bakın, 26 Haziran aynı tarih yani. Şimdi burada CIK'te ne yaptık biz? Toplu alım yaptık, fiyatı yükselttik. Sonra tabii kar satışları oldu. Ondan sonra ne oldu? 23'te tekrar tuttuk. Bir hafta sonra 39'a gitti. Tabii ki CIK'te arsa satışı var, o var, bu var, şu var. Bunları bilmiyor mu? Biliyoruz ama doğru zamanda aldık. 10 gün içinde paramızı 3'e katladık. Ben buna bakarım. Şu an CIK düştü 17'lerde. Hala alış fiyatımızın üstünde ama birçok insan eminim 25'ten 30'dan almıştır. Bu arada ben de aldım. 35'ten de CIK aldım mesela. Burada şuna bakacağız. Ben CIK'te hedefim ne dedim? 3 dolar. Tamam mı? Eğer CIK 3 dolara gitmezse sen diyeceksin ki ya Süleyman bak sen böyle böyle konuşmuştun, CIK'i işte 3 dolara veya 2 dolara götüremedin diyeceksin. Bak ben bu riski alıyorum ya. Diyorum ki benim hedefim bu. Eğer başaramazsam sen bana dersin ki Süleyman bak bunu söylemiştin dersin. Diğer fenomenler ne yapıyor? Şu şöyle olacak, bu böyle olacak, ya düşecek ya çıkacak. 150 tane senaryo üretiyor. Ben öyle demiyorum. Luna Classic, Luna Classic, Shiba, Luna, CIK, Anchor, işte File, YGG, DYDX, Kadena, bunlar diyorum benim desteklediğim projeler, alacağım diyorum. Yatırım tavsiyesi değildir söylediğim hiçbir şey. İsteyen alır, isteyen satar. Bu benim için önemli değil. Ben söylediğim şeyin altını doldurabiliyor muyum? Ona bakarım. Alıyoruz arkadaşlar. Aydın abi de geldi. İşte Aydın abi kendisi 150 bin dolarlık falan almış. Yani tek bir kişi etrafına da aldırmış. Şimdi beni izleyen tek bir kişi Münir abi 2 milyon TL'lik almış mesela CIK. Tamam mı? Bir başka birisi 100 bin dolarlık. Bir başka birisi 50 bin dolarlık. Bunlar bunun gibi bir sürü insanlar arkadaşlar. O 2x yaptığımız 30-31 Mayıs'ta adam 200 bin euro mu kazandım dedi. 100 bin euro mu ne kazandım dedi. Bak adamı tanımıyorum. Adam 100 bin euro, işte 200 bin euro. Bunları yatıran bir sürü insanlar var arkadaşlar. Şimdi burada Burada şu olacak arkadaşlar. Biz geçmişte neler söyledik, gelecekte neler söylüyoruz. Gelecek için şunu diyoruz. CoinBlogTürkiye.com şu an Türkiye'nin en iyi kripto sitesi olma yolunda %80 tamamlandı. Girip bakarsanız Türkiye'de birçok sitede olmayan özellikler var. Bunlar ne? Fenomenlerle ilgili sayfa var, borsalarla ilgili sayfa var. Yani sen bir borsanın hangi kampanya yaptığını, hangi tweetlere, her şeyini takip edebiliyorsun. Ve bu borsanın temsilcileri de olacak. Aynı canlı destek gibi. Bir sorun olduğunda direkt bu kişilere de yazabileceksiniz. Onun üzerine de çalışıyoruz. Merak etmeyin, o da olacak. İşte paranız kalıyor, o oluyor, bu oluyor, şu oluyor. Ve kendi aldığımız coinlerle alakalı kendi haberlerimizi kendimiz paylaşacağız. Bu medya gücünü ele geçireceğiz. Başka sitelerde satın alacağız. Bir sürü şey yapacağız ama bir sürü şeyi aynı anda yapmaya çalıştığımız için biraz yavaş gidiyor gibiyiz. Aslında çok hızlı gidiyoruz. Yani dünyada hiçbir kimse 3 ayda binlerce kişiye ulaşıp işte web sitesi açıp coin çıkartma ekibini kurup bir sürü borsayla Telegram grubu kurup projeyi hazır hale getiremez. Biz normalde bir senelik işi zaten 3 ayda yaptık. Benim arkadaşım 2 senedir YouTube'a video çekiyor. Şu an benden daha az izleniyor. Ben düzenli video attığım zaman ortalama 20-30 bin civarı çok rahat izlenebiliyorum ki atmıyorum yani. Çünkü 2 ayda yaklaşık 600-700 video attım. Sosyal hayatım yok. Yani şu an Hüseyin abi de dedi bugün. Yani 3 ayda 800'den fazla video atmışım. 3 ayda 800 video atılamaz arkadaşlar. Benim çok yoğun yaptığım başka işler de var. Mesela bu proje emin olun inanılmaz yoruyor. Yani coin çıkartma olayı, çünkü bir şey konuşuyorsun, karşı taraf anlamıyor veya sen anlamıyorsun, uykusuz olduğu için günde 3-4 saat uyuyorsun. Bunlar bizi yoran şeyler. Ama ben şunu diyorum. Diyorum ki gelin arkadaşlar, Ankara buluşması. Gelin sohbet edelim, projeyi konuşalım. Açığız, şeffafız. İsteyen geliyor, bizle sohbet ediyor, yemeğimizi yiyor. İstiyorsa kalacak yer, istediğiniz oteli seçin dedik. İleride dediğim gibi yazın güzel bir yerde otel kiralayacağım. 100 kişiye tatil, birlikte tatil yapacağız. Yapamayacağım şeyleri söylemem ben. Burada olay ne? İnsanları şeffaf olarak görsün, etsin, her şeyin farkında olsun. Bu piyasanın ne olduğunu, kripto çıkartmanın aslında basit olduğunu, projelerin aslında uçmama sebebinin, projenin başındaki adamlar parayı kullanıyor. Projeyi harcamıyor, kendilerine kullanıyor. Burada sıkıntı çıkıyor. Ben de diyorum ki ya biz bu projeden para kazanmayalım. Yani yatırım yapalım, projeyi uçuralım. Başka projeler de yaparız. Bir tane coin çıkartmayacağız ki. Belki 2 sene sonra bir tane daha coin çıkartacağız. Bu proje çok iyi bir seviyeye gelsin. 100x yapalım, 200x yapalım. Sonra gidelim bir tane daha coin çıkartalım. Onu da çok iyi bir proje ilerletelim. Bunlar yapılacak şeyler. Topluluk büyüdükçe, para gücümüz arttıkça. Zaten ilk videolarda da dedim. Ben video çekiyorsam başarı odaklı. Yani bir şey söyledim, ondan kâr edemiyorsak takip etmeyin, izlemeyin. Bu kadar. Bunu hiç kimse size diyemez. Hiçbir fenomen ya ben şunu alıyorum bak şu kadar yatırıyorum diyemez. Çünkü almıyor zaten. Adamlar 250 dolara bir borsayla anlaşma yapıyor ya. Senin vizyonun 250 dolar olabilir mi bir ayda?
Yani böyle arkadaşlar bakın bunlar ciddi yani çok takipçisi olan adamlar. Twitter'da boş kripto ile alakalı paylaşım yaptıkça takipçi artar. Tamam mı? Ben eğer 2-3 aydır kripto için bakın Twitter'ıma benim Mart'ta açıldı. Tamam mı? Mart'ta açıldı. Mayıs'ta başladım paylaşım yapmaya. Eğer 2 senedir yapsaydım belki şu an 100 bin, 200 bin takipçim vardı. Bu önemli değil ki. Birlikte hareket ettiğin etkileşim önemli. Bir tweet'e ne kadar retweet beğeni geliyor. Bu önemli. Gidin bakın şu an en çok etkileşim alan fenomenlerden biriyiz. Neden? İnsanlara para kazandırıyoruz ve kendimiz de kazanıp insanlara dağıtıyoruz. USTC ile ilgili çok uyardım almayın diye. USTC'nin ne olacağını hiç kimse bilemez. Çünkü altı ne? USTC ne işe yarıyor? Bana birisi desin ki ya kanka USTC şu işe yarıyor. Tamam yakın makım olacak da. Yani USTC hani Luna Classic'te bir ekosistem var. Tamam anlıyorum Luna Classic alınmasını. USTC neden alınıyor? Bana bunu hiç kimse anlatamıyor. Tabii birçok insan USTC alıyor. Yapacak bir şey yok. Bir anda yarın 2x 3x'e de gidebilir. Bunun da farkındayız. Ama yani riskli ve gerek yok böyle şeylere bence. USTC gibi. Git Luna Classic alanlarım. Luna alanlarım, Anchor alanlarım. Niye bir proje? Shibacılar mesela bir senedir Shibarium bugün yarın çıkacak diye kandırıyorlar. Bak açık açık bunu Mayıs ayında söyledim. Shiba balinaları Shiba satıyor, Luna alıyor diye. Kuruculardan bırakan var, araştırın dedim. 20 gün sonra ben söyledikten 20 gün sonra Ryoshi bıraktı, kötüledi. Grup dedi, geliştiriciler çalışmıyor dedi, kaplumbağalar hareket ediyorlar, proje ilerlemiyor dedi. Kurucu bunu söylüyor. Bizim video çeken Shibacılar da diyor ki insanlara artık anonim bir topluluk olduk. İşte bu çok iyi bir şey. Evet, çünkü sen insanları kandırmazsan insanlar seni izlemeyecek. Düşünsenize arkadaşlar. Ben Shiba videosu çekiyorum. İnsanlara Shiba çok kötü bir proje arkadaşlar. Gerçekten ilerlemiyor. Görüyorsunuz zaten bir senedir de sürekli düşüyor. Paramızın %90'ı çöp oldu. Eğer başka projelere geçmezsek bu projenin ilerleyeceği yok dese adam onu izlemeyecek. Çünkü niye parasının %90'ı onu izleyerek kaybetmiş. Ama onlar umut veriyor, kandırıyor. Niye? İşte YouTube'dan 500 bin dolar para alacak vesaire diye. Bunun bir vebal olduğunun farkında değiller. Yapacak bir şey yok. Ben insanlara şunu diyorum, Shiba'yı alanlara ya araştır diyorum ya. Ben nasıl araştırıyorum? Sen de araştır. 8 aydır düşüyor, diyor ki işte ayı piyasası. İyi de kardeşim bu ayı piyasasında biz Matic'e 35'lerden ben 7 dolar bekliyorum dedim Matic'e. Bak 3x yaptı bir ayda. 3x yaptı. Shiba niye 3x yapmadı? Çünkü balinaların elinde. Yarın Shibarium gelir 2x 3x'e gider Shiba ama nasıl 10x'e gidecek? İnsanlar zararını nasıl kurtaracak? Kendileri de kurtaramayacak. Bu arada Shiba videosu çeken birçok insan zaten Shiba almıyor arkadaşlar. Anladınız mı? Bone alıyor, başka coin alıyor ama şimdi düşünsenize adam Shiba videosu çekiyor. O yüzden izleniyor. Adamın zaten trade yeteneği de yok. Sadece Kusama şunu dedi, bunu dedi diyebiliyor. Birçok fenomen öyle zaten.
Allah yardımcı olsun kardeşim. Eyvallah Hüseyin abi. Sen kurtardın benim zararının yarısını kardeşim. Eyvallah bak Ergin abi mesela. Engin abi. Bir sürü insan var arkadaşlar. Yusuf diye bir arkadaş var mesela. 2 milyonunu 1 milyona mı ne düşürmüş? Pardon, 4 milyonunu 1 milyona düşürmüş. İşte bana yazdı. Dedi ki kanka dedi ben senin videolarını izledim. Param dedi 500 bine düşmüştü dedi en son dedi. Seni izledim 750 bin yaptım dedi. Ya dedi bana yardım et dedi. Tekrar şu 4 milyona çıkayım şu parayla dedi. Tamam kanka dedim. İşte Luna Classic alacağız dedim. O da airdrop'tan işte ayın 29'unda yoktu Binance'te. KuCoin'de hesap aç dedim. Bu yapamadı KuCoin'e. Bana verdi şifresini. Girdim kendi bilgisayarımdan o zaman 150 milyon mu 145 milyon mu Luna Classic aldım. 79'dan. Sonra zaten video çektik biliyorsunuz 85'ten 188'e çıktı bir günde. Ya insanlar milyonluk hesaplarını veriyor. Ben diyorum ki verme kanka kendin yap. Yok diyor ben sana güveniyorum sıkıntı yok diyor. Niye? Ya adam diyor ki ya bu adam istese diyor zaten hacmi olmayan bir coin söyler. Bütün parasını yatırır. Ondan sonra 2x 3x yapar. Oradan 100 bin, 200 bin, 400 bin dolar koparır diyor yani. Zeki olanlar bunu biliyor. Ama ben de diyorum ki ya ben Yusuf'un parasını 4 milyona tekrar çıkartırsam bu 2 milyonunu benim projem için kullanır veya işte daha sonra bizimle beraber işlem yapar. Ben bunu düşünüyorum. Abi Luna Classic'te 2x, Cic'te 3x, sepetlerde %80 yaptım demiş Ferit. Eyvallah dostum. Yani ben Enes zaten benim olayım arkadaşlar kriptoda şey, ben ne biliyorsam siz de öğrenin abi. Şunu sorgulayın. Do'un niye bunu desteklemedi? Stake'i niye desteklemedi? Doğru soru bu. Niye hiçbir fenomen, hiçbir YouTuber bu soruyu sorgulamıyor? Anladınız mı? Bunu öğrenmeniz lazım. Ya video çekiyorum, adamlar diyor ki bana birisini övüyorlar Luna ile ilgili. Diyorum ki 12-13 Mayıs'ta Ponzi diyordu bütün dünya. O adam video bile çekmiyordu diyordum. Cevap vermiyor. Çünkü beyni yok, tamam mı? Anlayan anlıyor. Ben şunu diyorum. Kendim bir şey alıyorum. Ben profesyonel trader'ım. Kâr ediyorum. Zarar da ederiz. Sıkıntı yok. Kripto bu. Paramızın tamamını da kaybedebiliriz. Ama biz iyi niyetle hareket ettiğimiz için de bence başarılıyız. Zaten başarılı olduğumuz için şu an kendi coin'imizi çıkartacak seviyeye geldik. Ben şuna inanıyorum. Biz iyi niyetli olduğumuz için ve insanlara para kazandırabildiğimiz için birçok projede başarılı olacağız. Çünkü herkes yeri geliyor mesela yemek Ankara buluşmasına gel. Adamlara verdim telefonumu. Bakın arkadaşlar dedim. Hangi coinler var? Size ne söylediysem aynıları var. Hatta yazabilirler. Şu an Ankara buluşmasına gelenler yazsın arkadaşlar. Benim Binance hesabımda neler vardı? Size ne söylediysem aynısı.
Anladınız mı? Şimdi mesela Selerium çıkartıyoruz. Selerium'dan mesela birçok insan benim para kazanacağımı düşünüyor. Ben ileride kazanacağım. İlk önce size kazandıracağım. Neden? Sizin kazanmanız lazım ki etrafınıza anlatın. Nasıl Luna'daki olayları anlattılarsa 10 günde 10.000 abone olduysa YouTube kanalı. Anladınız mı? Selerium'da birçok insana para kazandıralım ki insanlar anlatsın. Gerçekten bir çocuk bir coin çıkarttı. Gerçekten uçuracağım dedi. Uçurdu. Kar ettirdi. Bak kimse zararda değil. Grafik bu. Deyip anlatabilsin. Bu kadar. Doğu'nun bence arkadaşlar CZ ile anlaşmasını bekliyorlar. Sen ortaklar oluşturma peşindesin. Bunu anlamaları zor fenomenler. Aynen öyle. Çünkü neden biliyor musunuz? Borsalardan alacak 5-10 bin dolara veya işte referans gelirlerine tav oluyorlar. Ben de diyorum ki ya biz 5-10 bin dolara veya 50 bin dolara tav olamayız abi. Bizim vizyonumuz o kadar kötü değil. Bu kadar yani. Yani anlayan zaten herkes anlamıştır. Ya kendinize şu soruyu sorun. Hangi söylediğim değişti? Söylem olarak hangisi değişti? Anladınız mı? Yani niye web sitesi açıyoruz? Web sitesinin bize karı yok, belki zararı var. Anladınız mı? Şimdi bu arada arkadaşlar bakın mesela YouTube videosu bir günde 100 bine geçti. 100 bine geldi Luna Türkiye. Neden? Çünkü doğruları anlattım. İnsanlara 7, 8, 10x yaptırdım ilk 3 videoda. Ve insanlar şunu gördü. Ya bir çocuk gerçekten hem operasyonu biliyor hem de para kazandırabiliyor. Çünkü canlı yayında video atıyoruz arkadaşlar. Video anda yükselecek diyoruz. 2x oluyor işte 11 dakikada biliyorsunuz. Bunu neden yapabiliyoruz? Tahta okuyabiliyorum kardeşim. Tamam mı? 8 yılımı verdim kriptoya. A'dan Z'ye her şeyini biliyorum ve insanlara anlatıyorum. İnsanlar öğrensin diyorum. Benim videolarımı düzenli izleyenler birçok fenomenden daha çok bilgisi var. Çünkü işte geçen çağırdık bir tanesini gördü. Diyor ki sen diyor işte Luna tahtasını tutamazsın diyor. Evet, çünkü sen hiçbir zaman 10 milyon dolarla oynamadın. Sen çünkü o çocuk 250 dolara çalışan bir çocuk bir borsayla. 250 dolara bir borsayla çalışıyor ya. Bu kadar vizyonsuz olabilir mi bir adam? Ya YouTube'a video çeksen 1000 dolar alırsın. Bu arada YouTube kanalında 35 kişi mi ne var? Telegram grubunda 300 kişi var. Diyor ki gel sesli sohbet yapalım beraber diyor. Benim dedim o kadar zamanım yok. Bizimle işi yapacaksan hani kendini geliştir, bizle beraber hareket edelim. Selamlar Süleyman. Uzun süredir hiçbir şeye bakmıyordum, giremiyordum. Şimdi yavaş yavaş sahalara döneceğim. Allah müsaade ederse. Ne alacağız, neye destek olacağız? Yoldayım bazen kopuk kopuk. Eyvallah Hakan abi. Geçmiş olsun abi bu arada tekrar. Hakan abi mesela 18x falan yapmıştı en son. Diyor ki ben diyor video izledim. Süleyman'la işlem yaptım, kâr ettim diyor. Bak tanımıyorum, görmedim bir kere bile.
Hocam para kazanmak istiyorlarsa ilk önce sizin videolarınızı izlemeleri gerek. Sizin söylediğinizi kontrol edip takip edip alış satış yapacaklar. Ben acaba ben bir şey bilmiyorum diye. İşte bilmediklerini kabul etmiyorlar. Neden biliyor musun arkadaşlar? Gerçek hayatta başarılı değiller. Anladınız mı? Gerçek hayatta belli başlı şeyleri başarılı olmuş insanlar başka başarılı olmuş insanların yanında yer alıp onlardan bir şey öğrenmeye çalışır. Ben lisede benim arkadaşım virüs yazıyordu. Ben ondan web tasarımı öğrendim, yazılım öğrendim. Çocuk lise 1'de virüs yazıyordu ya. Düşünebiliyor musun? Bir başka arkadaşım DJ'ydi, ondan DJ'lik öğrendim. Bir başka arkadaşımdan başka bir şey öğrendim. Kendimi geliştirdim. Ben diyorum ki bak ben KPSS'de de Türkiye 172.siyim diyorum. Başka işte masa tenisinde uluslararası turnuva ikinciliğim var. O var, bu var. Ben gerçek hayatta zaten başarılıyım diyorum yani. Benim tek olayım kripto değil. Bu benim için bir hobi diyorum. Ben şunu vaat edebiliyorum. 3 ay önce binlerce insanı Luna'dan kurtaracağım abi. Kurtardım abi. Bak herkes konuşuyor işte. Ama insanlar şurayı anlayamıyor. Anlayamadıkları yer bir insanın başka insanlara yardım etmesini anlayamıyor. Çünkü yok ya şu an herkes birbirini kandırıyor ya. Ben de diyorum ki bak ben topluluk sayesinde gidip borsalarla 100 bin dolar listeleme parası vereceksem belki 50 bin dolar vereceğim. Bak topluluk bana 50 bin dolar kazandırmış oldu. Anladınız mı? Olay bu. Cik'i, Shiba'yı, Luna Classic'i, Luna'yı destekleyeceğiz arkadaşlar. Zaten uçuracağız. Cik Binance'e girmese dahi girecek bence. Ben Luna alımı yapacağım toplu bir şekilde. Ve Luna CIK alacağım ve CIK yine yükselecek. Anladınız mı? Bu kadar basit. Sırayla zamanı gelince toplu alım yapacağız. Zaten elimizde hepimizin, birçoğumuzun CIK var arkadaşlar. Dediğim gibi amacım topluluğu büyütmek, projeyi yapmak, işte bir coin çıkartalım. Size bazen işte hediye bir şey coin falan dağıtıyoruz ya. Celerium dağıtayım abi. Ben niye Luna Classic dağıtıyorum ki milyonlarca? Milyonlarca Celerium dağıtayım. Kendi coin'imin reklamı olsun. Oyun çıkartayım. Oyunu işte birinci olanla ilk üçe girenlere Celerium hediye edeyim. Celerium'u konuşuyorsun. Zaten biz çok ciddi miktarda para dağıtacağız. Bu yani. Aynen Hakan abi. Ha, Hakan abi mesela 18 kişi yapmış adam bak ne diyor, hala kalıyor diyor. İşte olay bu. Beni takip eden insanlar çok ciddi para kazandığı için ben ne dediysem ne aldıysam alıyor ve otomatik olarak hepsi yükseliyor. Toplu alırsak birden yükseliyor. Parça parça birçok coin alırsak yavaş yavaş yükseliyor. Ama eninde sonunda yükseliyor. Ben şunu vaat ediyorum. Diyorum ki Biz iki tane YouTube kanalım var. Şu an düzenli video atsam 1000'er dolardan 2000 dolar alırım. Biz 2000 dolarlık bir insan olamayız. Biz bir borsayla anlaşıp 5000 10.000 dolarlık bir insan olamayız. Biz kendi coin'imizi çıkartıp onu milyon dolarlık yapıp dünyaya bu projeyi satıp daha sonra Türkiye'de bunu artık insanlara yayıp röportaj verip bakın Türkiye'den birçok böyle proje çıkabilir. Bu fenomenler niye anlaşmıyor? Niye kendi coin'lerini çıkartmıyor? Düşünün bakalım. Çünkü coin çıkartmanın şöyle bir riski var. Ya başarısız olursan, tamam mı? Başarısız olursan rezil olursun. Ben başarılı olacağım için riske giriyorum. Neden? Çünkü ben kendim alacağım abi. Ben kendim alacağım piyasadan. Canlı canlı yakacağım. Trade ekibi oluşturacağım. Diyeceğim ki karımızın %5'iyle Celerium alıp yakacağız arkadaşlar. Kabul edenleri gruba alacağız. Seve seve herkes kabul edecek zaten. Çünkü deli gibi kar edeceğiz. Bu kadar basit. Anladınız mı? Eminim birçok insan zaten bütün olayı anlamıştır. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Söylediğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Coin Blog Türkiye YouTube kanalına atacağım bunu. Bu kanala mutlaka abone olun arkadaşlar. Hoşça kalın.